Evet arkadaşlar, bugün birlikte SIX İO oyununu deniyoruz. Oyun Android'de de iOS'ta da ücretsiz olarak var. Oyun çok güzel. Kendi ülkemizi yaparak diğer ülkeleri yok etmeye çalışıyoruz. Kendimiz bir tane. Bu oyunu simülatör oyunu diye kaydedeceğim. Dördüncü oyunumuz. Simülatör oyunları dört. SIX İO. Oyuna geçelim hemen. Olabilecek farklı seslerden dolayı özür dilerim. Misafir var şu an.
Beren, Beren.
Evet.
Beren. Yani ay var aralarında, yıl yok.
Evet arkadaşlar. Oyunumuz açıldı. Şöyle kendi ülkemi yapıyorum. Şu an misafir var. Gel Yaren, gel gel. Video çekiyordum.
Sen çek.
Ne?
Nasıl çekiyor?
Mobizen'le. Evet. Birinci oldum. Evet. Arkadaşlar işte böyle böyle yapa yapa oyunumuzu geliştiriyoruz ve yandım. Evet. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bye.